Yurt dışı iş ilanları, TYP İşkur İş İlanları kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Adalet Bakanlığı 13.200 memur alımı yapılıyor. İşçi, memur, personel, zabıta, zabıt katibi birçok alanda alım var arkadaşlar. Mübaşir, şoför, aşçı. 5075 kişilik personel alımı videosu kanalda mevcuttur arkadaşlar. İzlemenizi öneriyorum. Şimdi sırada Adalet Bakanlığı 814 icra katibi alımı var. Bunu videolaştırıyorum. Yanındaki 5358 personel alımı da videosu kanalda mevcuttur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bütün detaylar bir şekilde sizlere YouTube kanalımızda bunları detaylı bir şekilde sizlere veriyorum. Videonun altındaki linkler aktiftir, günceldir. Onlara tıklayın arkadaşlar. Adalet Bakanlığı İcra İşleri Dairesi Başkanlığı 12 Mart 2020 son başvuru tarihi ilanında icra katip pozisyonlarını 814 sözleşmeli personel alımı yapacak arkadaşlar. Bu ilanı sizlere memurlarhaber.com web sitesinden okuyorum arkadaşlar. 3605 sözleşmeli zabıt katibi, 700 sözleşmeli mübaşir, 625 sözleşmeli koruma ve güvenlik görevlisi, 110 sözleşmeli şoför, 25 sözleşmeli aşçı, 10 sözleşmeli işaret tercümanı olmak üzere toplam 5075 personel alacak arkadaşlar. Detaylara bakalım. Lisans mezunları için arkadaşlar 2020 KPSS P3'ten 70 puan almak, ön lisans mezunları için KPSS P93'ten 70 puan almak, ortaöğretim mezunları için KPSS P94 puan türünden 70 ve üstü puan alanlar başvuru yapabiliyor. Arkadaşlar, zabıt katibi, mübaşir, şoför, aşçı, işaret dili tercüman ünvanlar için 35 yaşını bitirmemiş olmak aranıyor. Koruma ve güvenlik görevlisi için de 30 yaşını bitirmemiş olmak aranıyor. Biri 1 Ocak 1985 tarihi, koruma ve güvenlik 1 Ocak 1990 ve sonrası doğanlar başvuru yapabiliyor arkadaşlar. Sözleşmeli zabıt katip pozisyonunda istihdam edilmek için fakülteleri, yüksekokulların bilgisayar bölümü, Adalet Meslek Yüksekokulu veya meslek yüksekokulların Adalet, Adalet Ön Lisans veya Ceza İnfaz Güvenlik Hizmetleri Programı, lise veya meslek liselerin adalet alanı ilgili mevzuat uyarınca diğer lise ve denge okulların bilgisayar ve bilişim teknoloji alanlarından mezun olmak aranıyor arkadaşlar. Yukarıdaki sayılanlar dışında en az lise veya denge okul mezunu olup daktilo ya da bilgisayar dersini başarıyla tamamladığını belgelemek isteniyor. Ayrıca arkadaşlar en az 90 kelime yazmak gerekiyor arkadaşlar. Uygulama sınavları oluyor biliyorsunuz. UYAP üzerinden 3 dakikada yanlışsız ve tekrarsız en az 90 kelime yazacaksınız uygulama sınavında arkadaşlar. F ya da Q klavye hangisini istiyorsanız fark etmiyor, onu alacaksınız. Sözleşmeli mübaşir pozisyonu istihdam edilmek için en az lise veya denge okulu mezun olmak. Sözleşmeli koruma ve lise güvenlik pozisyonunda istihdam edilmek için en az lise veya okul mezunu olmak. Silahlı özel kimlik görevlisi kartınız olacak arkadaşlar. Ayrıca 1 Ocak 1990 ve sonrasında doğmuş olacaksınız. Erkeklerde 1.70, kadınlarda 1.60 boyundan kısa olmayacaksınız. Boyunuz arkadaşlar, koruma için konuşuyorum.
Şoför pozisyonunda istihdam edilmek için en az lise ve dengin okul mezunu olmak ve en az B sınıfı sürücü belgesine sahip olmak aranıyor arkadaşlar. Yine aşçı alımı için arkadaşlar orta öğretim ve yüksek öğrenim kurumlarının aşçılık veya dengi bölümü mezun olmak, aşçılık sertifikası da kabul ediliyor arkadaşlar. Sözleşmeli işaret dili tercüman alımı için en az ön lisans ve okul mezunu olmak, tercümanlık yapacak seviyede işaret dilini bildiğini gösteren en az 200 saatlik Milli Eğitim Bakanlığı onaylı sertifika isteniyor arkadaşlar. Başvurular 12 Mart 2020 tarihinde Türkiye Gov.tr adresi üzerinden giriş yapılarak Adalet Bakanlığı iş başvurusu ekranı kullanılarak başvurular gerçekleştirilecektir deniyor arkadaşlar. Yani Türkiye Gov.tr'ye girip dolduracaksınız arkadaşlar. Hangi alım size uyuyor duracaksınız. Birden fazla başvurular kabul edilmiyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Hemen biraz aşağı doğru inelim. Adalet Bakanlığı İcra İşleri, İcra Katip pozisyonlarına sınav yapılacak adalet komisyonları ve sınav izni verilen mahalleler diyor arkadaşlar. Yavaş yavaş geçeceğim ben bunları. Siz videoyu durdurup yine bakabilirsiniz. Adana'da icra katip pozisyonunda 30 kişi, Tufanbeyli, Adıyaman Gölbaşı. Ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Ben yavaş yavaş gideyim. Hangi şehirdeyseniz o alanda oralara başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Yavaş yavaş 81 ili sizlere göstereyim. İcra katibi için başvuru yapacaksanız arkadaşlar. Yavaş yavaş gidiyorum. İlinizin bulunduğu kısmı videoyu durdurup inceleyebilirsiniz arkadaşlar. İstanbul Anadolu yakasında 100 kişi alınıyormuş. İzmir'de 15, ilçelerinde 28. Devam ediyorum. Malatya 3, Manisa 12, Mardin 5, Mersin 11, Muğla 15, Muş 1, Nevşehir 3, Niğde 2. Böyle gidiyor arkadaşlar. Samsun 12, Tekirdağ 16, Trabzon 6, toplamda 814 icra katip alım yapılacak. Detaylar arkadaşlar videonun altına linkini ekledim. Videonun altındaki linkler çeyrek altın değerindedir. Videonun altındaki linklere tıklayın arkadaşlar. Hepsinin linkini koydum. Ekranda gördüğünüz diğer iş ilanlarını da izleyin diyorum. Kalın sağlıcakla. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Türkiye'nin en iyi YouTube iş ilanları kanalındasınız. Sorularınızı, yorumlarınızı videonun altına bekliyorum arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.